Musk'ın serveti bir günde on bir milyar dolar eridi. Peki neden? Tesla ve SpaceX'in C E O'su Elon Musk'ın serveti geçen yıl Ağustos ayından bu yana en düşük seviyesine geriledi. Musk'ın sosyal medya devi Twitter'ı kırk dört milyar dolara devralmasının ardından yaşanan belirsizlik Tesla hisselerinde düşüşe yol açarak elli yaşındaki milyarderin bir günde on bir milyar dolar kaybetmesine neden oldu. Elon Musk, Tesla hisselerinin yüzde yedi düşmesinin ardından iki yüz milyar dolarlık kulübün dışında kaldı. Bloomberg'e göre elektrikli otomobil üreticisinin hisse fiyatı düşerken Musk'ın serveti yüzde beş virgül dört azalarak yüz doksan üç milyar dolara düştü. Bu da elli yaşındaki iş insanının tek bir günde on bir virgül bir milyar dolar kaybettiği anlamına geliyor. Bununla birlikte Tesla'nın hisseleri geçen yıldan bugüne kadar yüzde kırk bir oranında düşüş gösterdi. Uzmanlar bu durumda Musk'ın geçen ay Twitter'ı kırk dört milyar dolara satın almak için anlaşmasının büyük bir etkisi olduğunu düşündüklerini aktardı. Musk, sosyal medya platformundaki botların sayısına bağlı olarak teklifini geri çekmekle sosyal medya platformunu tehdit ederek olası devralma açıklandığından beri tartışmalara yol açtı. Devam eden belirsizlikse Tesla'nın değerini düşürdü. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.